Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Başkan.
Mustafa Bey hoş geldiniz.
Eyvallah, sağ olasın.
Bahattin Bey siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler sana.
Ali Beyciğim hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok? İyi misiniz arkadaşlar?
İyi, sizleri sormalı başkanım. İyiyiz.
İyisiniz değil mi?
Çok şükür iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Allah iyilik versin.
İyiyiz inşallah.
Hava şartları nasıl? Maşallah.
Başkanım, fiziki hava şartları çok güzel.
Buyurun efendim.
Ama biz seçim atmosferindeyiz.
Evet efendim. Buyurun.
Seçim atmosferi çok önemli. Ee, haddim olmayarak ben bir şey sormak istiyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Buyurun.
Duyduk ki siz e, Ankara Büyükşehir e, Belediyesi Başkan aday adayısınız. Ama bağımsız olarak.
Evet. Evet efendim.
E, fakat biz sizi bağımsız değil de bir Ankara'da bir bağımsızın kazanması bana göre bir bağımsızın kazanması biraz zor.
Evet efendim. Evet.
Biraz zor. O yüzden biz sizi ana kentte Atatürk'ün gerçek partisi Sosyal Demokratların başında görmek istiyoruz. Ama şu andaki şu andaki yönetimi ben eleştiriyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani ben gerçek Atatürkçüler olduğuna inanmıyorum. Çünkü Atatürkçülüğü rafa kaldırdılar. E, P Y D ile P K K ile kol kola. E, böyle bir Atatürk'ün partisi olmaz. Sizi biz gerçek, ben kendim eğitimciyim. Gerçek Kemalist e, bir kitlenin başında ve aday olarak karşımda çıkmanızı istiyoruz. Ben e, C H P'li değilim. Bağımsıza da oy vermem. Ama sizin gibi Atatürkçü, sosyal, gerçek bir sosyal demokrat önümüze çıkarsa e, belki e, bizim gibi binlerce insanın görüşü değişebilir. E, ben bu şekilde diyorum. Çok teşekkür ediyorum başkanım. Size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Bahattin Bey. Ee, söylediğiniz çok önemli noktalar var. Doğrudur. Bizim de rahatsızlıklarımız var. Son on altı yıldır AK Parti iktidarıyla beraber diğer partiler dahil, ana muhalefet Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere siyasette bir çürüme tamamen ayaklar altına indi. Biz yurttaşlar olarak, bilinçli yurttaşlar olarak sürekli tekrarının devam etmesi yerine bir değişimin halka yansıyacak, halkı kucaklayabilecek, halkı ayrıştırmayacak, özellikle de yerel yönetimler çok önemlidir. Bir siyasi ideolojinin belirlediği değil, bir genel seçim değil, halka entegre olmuş, halkı anlayan, halkı dinleyebilen, halkla barışık yaşamayı tercih eden adayların kaçınılmaz şartlarının doğduğunu görüyoruz. Biz de bu anlamda bağımsız olarak, bağımsız, siyaset üstü, bağımsız olarak aday olmak için sizin gibi değerli yurttaşlarımızı, büyüklerimizi, eğitimci abilerimizi görüşlerini alarak hazırlanıyoruz. Bu hazırlığımız Allah'ın izniyle Allah'ın izniyle ideallerimizin gösterdiği yolda başarıya ulaşacağımızı düşünüyoruz.
Özür dilerim ama bu kadroyla, bu tabloyla değil başkanım, çok özür dilerim.
Buyurun. Buyurun.
Aslında ben biraz gevezelik yapıyorum, bir şey söyleyeceğim.
Estağfurullah efendim, ne münasebet.
Netanyahu'ya sormuşlar. Demişler siz e, Kur'an'a inanıyor musunuz? Ben inanıyorum.
Elhamdülillah.
Kur'an'da yazıyor ki son e, din İslam dinidir ve Kur'an'da İsrailler Yahudi'ye saklanacak yer arayacaklar. Siz bunu da biliyorsunuz.
Evet efendim.
Kur'an'da yazıyor.
Evet. Evet.
Ama demiş doğrudur ama bu Müslümanlarla değil. Yani o Müslümanlar gelse biz düşünürüz. Bu kadroyla başarı şansınız hiç yok başkanım. Ben özür dilerim.
Kadro derken efendim,
Bu kadro ve bu sistemle şu anda Atatürkçü
mevcut siyasi partilerdeki yöneticileri kastetmiyorum.
Atatürkçülerin tasfiye edildiği bir ortamda değil başkanım.
Çağdaş, laik, seküler, modern Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni benimsemiş, aydın, dinini bilen, dinini, bayrağını bilen, vatanını bilen, halkları mezhepsel anlamda din, ırk, renk ayrımına tabi tutmayan, halkı halk olarak kabul eden, eşitliği bir en ezildiğini iddia eden bir yurttaşın birinci sınıf yurttaş olduğunu hisseden arkadaşlarımızla yoldayız.
Heh. İşte başkanım onu kastediyorum. Evet başkanım, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Mustafa Bey, nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığınızı tebrik ederim.
Çok sağ olun.
Başarılar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Keşke bizim Vatan Partisi'nden aday olmuş olsaydınız ama yine de bağımsız adaylığınızı destekleyeceğiz yani.
Şimdi siyaset üstüyüz biz.
Bir şey demedim yani de, ama yine başkanlığınızı destekleyeceğiz.
Evet. E, biz partilerle ilgilenmiyoruz. Parti, partilerin yönetimleriyle ilgilenmiyoruz.
Evet.
Bizim ilgilendiğimiz yerelde halkımızdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yurttaşı olduğunun bilincinde olan, kendini birinci sınıf yurttaş gören, hiçbir izolasyona tabi tutulmayan halkımızın yanındayız. Onlarla birlikte bu çürümüşlüğü ülkemiz adına, değişimi adına elimizden gelen her şeyi yapmak için biz hazırız. Selçuk Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Başkan. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Çıktığınız yol zahmetli, meşakkatli bir yol.
Doğrudur, bilincindeyiz.
Ve kalkıp da bugün siyasi partilerin hegemonyası altında tamamen seçmenlerin izole edildiği bir e, platformda bağımsız olarak çıkmak gibi bir cesareti gösterdiğiniz için öncelikle kutlarım.
Çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki e, bugün seçmenler bazında seçmenlerin en büyük sıkıntısı mevcut siyasi partilerin genel merkez başkan ve yönetimlerinin E, kendi iradelerini seçmenin iradesinin üstünde görüp tamamen dayatmalarla beraber siyaseti politize etmeleri karşısında bağımsız bir çıkış çok önemliydi.
Evet.
Sizlerin geçmiş duruşuyla, Atatürkçü kimliğinizle, dolayısıyla Atatürk'ün yolunda olduğunuzu bir kez daha görmüş olduk.
Çok teşekkür ediyorum.
Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği meşhur bir sözü vardır.
Buyurun.
Bağımsızlık benim karakterimdir der. Dolayısıyla sizde de bunu gördüğüm için ben çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, yolunuz açık olsun. Biz de e, karınca kararınca elimizden geldiğince size destek olmaya ben de söz veriyorum şahsım adına.
Çok sağ olun. Varlığınız bana güven veriyor. Biliyorum ki karşılıksız, menfaat düşünülmeksizin sadece ülkemizin refahı ve huzuru için benimle birlikte, bizimle birlikte, benlik değil, benlik şeytanlıktır. Biz olarak ne yapabiliriz bu ülkemizin bu noktaya gelişi ve birilerinin ana muhalefet görevi görürken siyasal iktidarın ülkeyi uçuruma sürüklemesine neden olan unsurları ortadan kaldırabilmek için hem iktidar rahatlayacaktır bizim çıkışımızda, hem ana muhalefet rahatlayacaktır. Biz, sen ben değil, biz olarak yüzüncü yıla, Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılına başkentimiz Ankara'yı, Çankaya'mızı, özellikle Çankaya'mızı, Çankaya bir devrimdir, Çankaya bir cumhuriyettir, Çankaya bir kurtuluştur, Çankaya bir Mustafa Kemal Atatürk'tür. Oysa görüyoruz ki Çankaya'da Cumhuriyet'in yüzüncü yılına dört yıl kala bir yüzüncü yıl anıtı dahi konulmamıştır. Anakent yine öyledir. Bunları gördüğümüz için birçok istişarelerde bulunarak sivil toplum örgütleriyle, meslek kuruluşlarıyla, arkadaşlarımızla, sizin gibi değerli arkadaşlarımızla ülkesi için menfaatini, kişisel menfaatleri değil, ülke menfaatleri önün vazgeçilemez gören yurttaşlarımızla yan yana gelerek bu kararımızı verdik. Henüz daha çalışmalarımız tamamlanmadı. Hala devam ediyor. Bunun için de sizlere de büyük bir ihtiyacımız var. Ali Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Sayın Başkan.
Nasılsınız? Ne var ne yok efendim?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi misiniz?
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Başkan, konuşulanları duydum. Gayet de memnun oldum.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi de bir yoldasınız.
Çok sağ olun efendim.
Benim gibi ve benim gibi düşünenlere umut olabilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah aydınlık bir yol olacaktır sizin için. Gayet güzel bir çalışma içindesiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Tahmin ediyorum ses getireceğinizi tahmin ediyorum başkanım.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi çok özür dilerim. Ee, sen yanmazsan, ben yanmazsam karanlıklar aydınlığa nasıl çıkacak demiş atalarımız, şairlerimiz.
Estağfurullah.
Durdu.
Çok teşekkür ederim.
Telefon çalıyor artık.
Yeter bu kadar oğlum.